No
How you like
Netflix because I can watch for hours.
Herkese merhaba, Bangtanoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Blackpink üyesi Lisa'nın kızlara hitaben bir erkekle randevuya giderken nasıl giyinmeleri hakkında verdiği ipucularına bakacağız ama videoya geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilsen abone olarak Blackpink videolarının tadını çıkarın. Hadi videoya geçelim, iyi seyirler dilerim. Lisa bir randevuya gitse nasıl giyinirdi hakkında konuşuyor. Video altyazılıdır, hadi izleyelim.
If you want to go on the date, like,
Okay, that's the date outfit. <laughs>
like on a date, <laughs>
Guys, this one is the first date or second date?
um, maybe, maybe the first date.
Hello, pleasure to meet you.
Hi, because I mean, like when the first date, you don't want to look, wear like shorts.
Mm.
I feel like if you wear long jeans, it looks like, huh?
Ah, a bit different.
Yeah, a bit different, I think, for me.
İlk buluşmada neden şort giymeyin dediğini anlamadım. Verilmek istenen bir mesaj var ama ben anlamadım. Anlayanlar yorumlara yazsın çünkü merak ettim. Benim videom bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.